Büyük dayı ya.
Küçük mü?
Büyük Livik'ten büyük burası.
Dayı sana güvendik bak.
bin beş yüz metre alan attı, görmedin mi?
Hızlı atla.
Neye atlayacağım? Run. Run an. Run an. Ra i an'a atlıyorum. Ra i an.
Nerede?
Kanka bura ka- kalabalık
<laughs>
Bir adam gidiyor
mı oldu?
Dayı sakinsin.
önümüzden. Bir adam gidiyor acı.
Adam mallara paraşüt açtı.
Yok oğlum adam oraya...
Mallar paraşütlaştı.
Aga buraya gitmeyelim biz.
Oğlum adam oraya gitmek için
Adam gidiyor.
Paraşütlaştılar.
açtı. Salak. Adam oraya yetişmek için açtı. Bak biz yetişemeyeceğiz. Onlar bizim önümüze geçecekler.
He.
Ya. Kim mi almış?
Vururuz vururuz hadi.
Dayı bir şey diyeceğim.
Çok yukarıda var paraşütlaştı onlar.
Dur ya dört numara işini biliyor.
Hadi kanka bakalım. Sana güveniyoruz.
Onların ben ağzına sıçarım. Sen dur oğlum. Ağzına sıçarım onların şimdi ben.
<laughs>
Onları geçtikten sonra açtım ben de.
Adamlar
<laughs> Oğlum arkamızdan
Adamlar hiç görünmüyor lan.
tepemizde, tepemizde
geliyorlar la.
Bende de görünmüyor.
bir tanesi. Uzakta.
Aha.
Ben de görünmüyor vallahi. Biz de
Hacı
Tamam
bilmiyoruz.
bak ben
Oğlum biz sana
tamam sen
fazla bilmiyorum. Beni kaldırırsınız ha.
sana güvendik geldik biz buraya.
buradan güzel loot mu çıkıyor? Şş, bak hele buradan güzel loot mu çıkıyor ki?
Ben ne bileyim abi. At burayı gösterdi.
Adam bak sağda bak.
Rij, Rijik neymiş?
Sağ tepemizde.
O tek kişi oğlum. Diğer
Rijik
Marked a
üç,
an.
location.
diğer üç
Rijik an.
Head
kişi nerede?
Burayı alıyor.
toward this point.
Ayrılmış.
Onlar da geliyor büyük ihtimalle.
Onlar motor oldu abi.
Onlar o ayrılmış, kaldırma yapacak herhalde o adam.
Abi onlar da bir yerlerdedir kesin.
Oğlum diğer üçü nerede?
Ne bileyim dayı.
Uçuyorlar. Benzin bidonu bulduk.
Uçuyorlar mı?
He.
Havadalar mı?
Bilmiyorum ki, paraşüt sesi duydum ben. Eğer Ali'ninki değilse.
Benimkidir ya.
Oğlum.
Adamlar hiç görünmüyor buralarda.
Kanka adam olan yere atla dedim ya.
Oğlum bir tane silah yok la burada.
Burada adam yok ki.
Tamam loot yapın çıkalım ya.
Sen bilmiyor musun burada, burada ilk defa mı oynuyorsun sen de? Numara?
Bu arabayla kim geldi buraya?
Ben geldim dayı ben.
Sen.
Niye o zaman önümdeki evleri lootladın sen?
Hareket yapamadım ya. Nereye atıyorsunuz lan?
Adam bana sıkıyor ya. Kanka dur.
Ulan bizim adam.
Allah'ım.
Kanka bana niye sıkıyor?
Dayı sen sarhoş mu?
Aga bizim adammış ya.
Dışarıda adam bir tane, iki tane adam var dışarıda.
Bana atıyor birisi.
Nerede dışarıda?
Kanka önümüzde oğlum.
Nerede nerede?
İnfo at dayı.
Ha, küresel şey.
Araba geldi.
Araba geldi lan abi.
Abi.
Help! Watch out!
Ya amına koyayım geldiler. Birinin N S'si var.
Oo, üç kişiler.
Bana gelsenize. Bana gel, bana gel.
Ha,
Dört numara kaç? Altı sen kal.
Bana gel, bana gel. Biriniz bana gelsin. Seri bak.
burada adam var Ali.
Abi hiç mi şeyiniz yok, çıkış pozisyonunuz arka tarafa doğru? Gel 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 gel.
Oynuyor oynuyor sessiz.
Sağdan oynuyor. Gel buraya gel.
De niye burada durmadın?
Git.
Ben baydı onu.
Helal.
Dayı. Yukarı çıktı.
Patlatacağım onu.
Patlat.
Patladı.
Güzel oynayalım. Son kişi. O da kaçandı galiba ama.
Oğlum bunun çıkışı nerede?
Bilmiyorum da. Umut gel bunu diyecek gibi.
Kaçan nereye gitti acaba? Hangi kaldı?
Su sesi geliyor la.
Oğlum bu adamların lootunu kim aldı?
Hemen Deniz.
Bana beş elli altı lazım.
Gece beni.
Bana beş elli altı lazım. Bir daha söylemeyeceğim.
Tutla da loot yap.
Hayır.
Bende var, gel vereyim biraz gel.
Biri de o
Aa.
Gel biraz vereyim ben gel.
beyazlı kaçan vardı diyor. Sonuncu da o işte amına koyayım.
Buradayım.
Neredesin? beş elli altı isteyen.
Hani yedi kanka yedi altmış iki yazıyor onun üstünde ya. beş tane mi vereceğim?
beş elli altı al.
Teşekkür ederim. Ulan ben de mermi verecek zannettim. beş tane mermi benim Fırat dişimi
Gel biraz daha vereyim istiyorsan.
hadi at.
Ya.
Araba var burada.
yetmiş tane attım, yetmiş tane. Yeter artık beşli yetmiş tane.
Gel evladım bakayım.
Oğlum bu silah hangi mermiyi kullanıyor lan?
P dokuz oğlum.
dokuz milim.
dokuz milim.
C S dokuz dayı.
C S dokuz hangi şeyi kullanıyor?
P dokuz değil. dokuz milim diyorum ya. Hadi gidelim.
Adamlar gelecek oğlum buraya. Nereye gidiyor?
Gelmez gelmez.
Gelmez ya onlar. Nereye geliyor ya?
Adam kötü avladım ama ha. Aa bir şey buldum kanka. Kanka bir şey buldum. O ne işe yarıyor?
Neyi buldun dayı bakayım?
Şöyle bir şey, ne diyor bu?
Ne buldun?
Kanka bu ne? Dur bakayım bir. Acil durum siper fişeği. Ha, bunu nasıl kullanacağız?
Siker fişeği mi?
He, acil durumda da
Onu amına koyayım. Siker mi dayı? Siker mi yazıyor cidden?
kanka kanka niye kullanamıyorum ben ya? Tam buraya şey geliyor. Dur şunu butonlardan yerini özelleştir diyeyim. Butonlar özelleştir. Bunu azıcık sola kaydırayım. Heh.
Burada kapılar açılmış.
Kaydet çık.
Burayı unuttular ya bize gelenler.
Kanka dur ya. Şunu atayım da bari.
Bir tane,
Kanka bu ne işe yarıyor? Atıyorum bunu, atıyorum bir. Ne işe yarıyor öğrenelim bir. Lan dur bir.
Atma la.
bir tane yavşak geliyordu.
Attım ya, dur ya. He. Aha.
Ya o uzun uzun çubuk mu o? Çubuk mu o?
Ha, kalkan açıyor.
Aha.
Önüne senin şey yapıyor önüne senin herhalde o.
Aa, ulan niye kullandık ya? İyiymiş bu.
Siper siper yapıyor. Var yerlerde bir sürü var onlardan kanka.
Acil durum siperi.
Dayı, dayı yeni gelinin yarrağı görmüş gibi <laughs> kullanıyor.
Sevindik.
<laughs>
Sarılıyor.
Küfür yok. Küfür yok.
<laughs>
Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Küfür yok.
Kanka
<laughs>
Kimse görmez.
sen ismin ne kanka? Kanka sen isim ne?
Buraya full M dört attım ha. Alacaksanız.
Alırım alırım.
Benim ismim
Mücahit. Memleket neresi?
O kadar full değilmiş de var işte bir şeyler.
Mücahit. Mücahit. Bursa, İstanbul, Ankara, İzmir.
Kanka.
Her yeri geziyorum ben.
Oğlum beş elli altı. beş elli altı lazım.
Sen de var ya buraların her yeri gezmişsin la.
Bu yamyam almıştır. Bunlar bildiğin gibi de. Bu ikisi var ya tehlikeli adam.
Çingene gibisin ha.
Oğlum düşmanına bile değil.
Dayı
Sana
Watch out!
şurada.
sana.
Bak şuraya git. Şuraya çık dayı üst
Watch out!
He.
kata.
Çıktım kanka, yok bir şey.
Çık oraya üst kata. Oraya hepsini mi aldın amına koyayım?
Yo hiçbirini almadım ki ben.
Oğlum yanındaki ya.
Dayı dünyanın beş elli altısı vardı orada.
Ha tamam tamam aldım kanka, hadi gidelim.
üç yüz tane beş elli altı vardı. O da yetmez diyorsan gel bir de beni.
Bak günahımı aldınız.
Burada bir şey çıktı.
Hadi adama git ya. Sıkıştım ben.
Dur.
Bir şey soracağım.
Gördüm.
Deniz, deniz var önünde, deniz. Hacı bu bana şey çıkıyor. Bir ağaçtan atlaman için diyor. Nokta nokta yuvarlak var.
Doluyor. Do
İki tane doldurman lazım onları diyor.
Açman lazım terfi maçını.
Burada oynadığın zaman doluyor mu onlar?
Burada dolmaz kanka.
Puan.
Burası mı dere lan?
Livik ya da Erangel.
Evet.
Livik ya da... Aha elektrikli araç var bak.
Nasıl?
Minibüs var burada.
Binelim mi? Nasıl bir şeymiş bakalım mı?
Bakalım ne olacak?
Yavaş gidiyordur lan.
Otomatik pilotu var mı kanka?
Ya bir ya bir boka yaramıyor ya. Yavaş yavaş gidiyor.
Yok da ya.
Adam geliyor, ben vurabilir miyim?
Tam yarrağım gibi.
Ben vurabilir miyim dedim lan. Görevim var dedim. Ben vurabilir miyim dedim ya. Az makineli görev var.
Hayvan var takımda da ya. Hayvan var hayvan.
Ya kime ne laf anlatacağım ben anlamıyorum ben ya.
Tam bu kadar denediğimiz yeter. Yarrak gibi araba.
Beni de al.
Alma lan bunu.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya var ya. Ali bir daha var ya bota sıkarsan seni döverim bak. Ciddi söylüyorum bak.
Bana döverler bak. Bu ne? Burası açılıyor mu?
Market oğlum.
Dur bakayım. Burada bir şey var amına koyayım. Ne bu?
Yok.
Beş, bende beş lira var. Dur lan hızlı, hızlı çekim al.
Bence burada bir şey oluyor.
Hızlı çekim. Ya dur bir hızlı çekim alayım dedik.
Hmm. Bu ne lan? Kalem kart bir şey var burada. Bu ne işe yarıyor? Savaş hazırlık kiti diyor.
Ne? Dedim ya ben sana demin. Önüne şey atıyor. Kalkan. Attığın yere kalkan açıyor.
O değil ya. Savaş hazırlık kiti.
Ee.
Çubuk demiyorum ben. Başka bir şey senin dediğin.
Ee. Araba dolmuyor, dolmuyor.
Burası puan verince o delikler dolmuyor değil mi hacı?
Olmuyor kanka. O yavaş.
O yuvarlaklar dolmuyor. O zaman niye oynadım ki ben buna?
Deniz değil orası. Çay, çay, dere.
Deniz var, deniz var öyle. Deniz var la, çukur var la.
Daha denize gelmedik. Harita ortasında deniz, deniz yok kanka.
Aga bu burada köprü
Kanka senin meslek
Burada zaten
bulamazsın.
ne?
bulmayacağım. Karşıyı gördüm de.
Karşıya kadar gitmen lazım.
Meslek ne kanka?
Sağda köprü var bu arada.
Okey.
Ben maden işi yapıyorum hacı. Krom madeni işletiyorum ben.
Aa, çok güzel.
Bizim sahamız var. Öyle dört kişi, dört ortağız. Saha iş. Gerçi iki tanesi yurt dışında bir boka yaramıyorlar. Bütün iş bizde burada.
Hmm. Bu de, Neyi bilmiyorum.
Dayı biz de bilmiyoruz ya. Sıkma kendini.
Bak ben pek fazla bilmiyorum ha. Hacı.
Vallahi biz ilk defa oynuyoruz ha.
Aha, drop
Oyunu.
Ya atma Ziya.
drop drop. Sepet mi?
Sepet var sepet dur lan.
Önümüzde sepet düşmüş bak kırmızı. He.
<laughs>
<laughs> Elbiseyi ben aldım. <laughs> Çiçekli böcekli lan. Vurup durma oğlum,
Gel mumya atayım sana.
Dayı
Onu boş ver.
ne vuruyorsun lan lan ne vuruyorsun lan ne vuruyorsun lan.
bırakalım bunları ya. <laughs> İnşallah vururlar şunları
Kanka.
Ben istemem, orada her yerde gözüküyor
açıkları.
Onun kıyafeti alma kanka.
o dalgadan.
Onun içine sıçmıştır o salak. Kokuyordur o.
Kalktı kalktı geliyor. Drop'a gelen var. Ha geliyorlar.
Doğru söylüyor. <laughs>
Hadi inşallah.
Bas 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 kanka. Arkala arkala.
Yok abi.
Daha gidiyorlar.
Benzin
Watch out!
Daha, daha, daha gidiyorlar.
Benzin bitti. Benzin, benzin bitti dayı.
Bura var.
Watch out!
Çaldı dayı ondan.
Arkadaş.
Hacı bana bir tane
Kanka.
bir tane bana şey lazım ya.
Arkadaşlar nerede onun araba?
iki sekiz lazım.
Kaçtı gitti bir yere.
Marked a location.
O gitti.
Oradan darlayın, oradan darlayın.
Şurada bir yere.
H S'si var. Dayı sıkma, sıkma onlara da kaldırsın birbirlerini.
Arkadaşları geliyor.
Bana bir tane şey lazım hacı. iki sekiz lazım. Dürbün.
Görünmüyor galiba. Bana.
Watch out!
Burada burada.
Watch out!
Karşıda.
Göremiyorum onu.
Burada la.
Watch out! Help!
Dayı senin oradan biri vurdu dayı.
Ula çelik çelik kasa varmış da burada.
Nerede?
Bilmiyorum, senin taraftan biri vurdu buradan. Ha burada burada bana gelmiş.
Watch out!
Nerede?
Watch out!
Burada bana bak. Dayı gel bana, bunu baydı.
Baydım onu.
Nope, nope, camper. Yalla lobi, yalla, yalla, nope.
Tamam hepsi bitti.
Tar, nope, nope.
Evdekini vurdun mu Ali?
Vurdum vurdum hepsi bitti oranın.
Orada burada da hepsi bitti buranın. Sis varsa sis at gene sen belli olmaz amına koyayım.
Yo gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Ağacın yanına gel. Ada, araba geliyor.
Marked a location. Marked a location.
Kanka arkama gel.
Tamam.
Gel gel buraya gel.
Araba geliyor, araba, araba geliyor bak, ta karşı
Buraya gel.
Tamam geliyorum amına koyayım.
araba geliyor bak.
Yok kaçıyor gidiyor arabaya. Çağrı kulesi yok bak artık ona göre oynayın.
Burada supportla bizi.
Watch out! Watch out!
Alo. Supportla iki araba.
Araba mal gibi gidiyor amına koyayım.
Oo arabalara bak. Adamlara bak.
Lan arkam var.
Help! Watch out!
Arkam var. Şunu alın.
Watch out!
Can basıyoruz.
Ya amına koyayım. Kaportunuzu sikeyim sizin ya.
Oğlum biz adamı kaldırıyoruz ya.
Lan arkanızda lan.
Taşta mı o?
Arkanızda lan. Allah'ım taşta. Dayı daha arkasına da bakın. Önüne niye bakın dayı, arkamda adam var.
Ya Burak gitti oraya bakmaya. Ben yukarıdakine bakıyorum. Yukarıdaki de bize bakıyor.
Dayı bakmıyor o adam arkadaki ya.
Nerede o taşta?
Arabaya bin dayı.
Ya daha şeyini sıkıyor ya.
Kanka yuk
Yakın temas silahıyla sıkıyor ya.
Yarram ikisi de bundan amına koyayım.
Ya git lan lootumda şey var. Lootumda avuk var, onu al.
Yok oğlum güzel güzel gidiyor. Yok bununla oynayacağım ağla.
Lan git de loot yap bari.
Kanka tepedeki ara...
Arabamız da yok amına koyayım.
Kanka
Biz boku yedik ya.
adam gidiyor. Dört numaraya gidiyor. Botmuş o ya.
Dayı oyna oyna.
Orospu çocuğu gene arkaladı beni ya.
Burak.
Bizimkine sıkanları arkalıyorum lan.
Burak. Sol tepe var ya, ben oraya gidiyorum bak. Tepeye çıkıyorum.
Tamam tepeye oynuyorum ben de gel arkalayacağım şunları. Arkamdan oyna.
Araba geldi Burak.
Benim ismi ne?
Burak bana, Burak bana araba geldi.
Sana mı?
Durdu araba. Benim arkamda araba durdu.
Bana atıyor senin araba.
Evet. Önüme geçsin de.
Dayı Black Joker onun ismi iyi mi? Onu şey yaparsan direkt çek.
O beni çekmesin de.
Tek kişi, tek kişi dayı, tek kişi. Arabanın orada.
O tek büyük ihtimalle.
Nerede? Tam infasana. Tam infat. Ha.
Arabaya bindi gidiyor.
Dayı var ya raşlasaydın alırdın onu ya. Şu bekleme işini var ya sen çok abartıyorsun bazen.
Seni bilmiyordu ya. Bilmiyordu. Rush'ta alırdın sen onu bu arada.
Bilmiyor bilmiyor arkala arkala. Bak önünde önünde taşta.
Bak.
Lan önünde sık.
Gördüm, gördüm, gör, gördüm oğlum. Kafasının ucu görünüyor oğlum.
Sessiz olun hadi ya.
Ha biraz geriye gidip sıksana. Al işte gördün mü?
Ya ya senin götünü, senin var ya. Ya bir sus. Ya benim oyunuma karışma ya.
Ya susun bak. Allah rızası için susun ya. Bağırmayın ya.
Bak bak. Bahane bahane.
Ha kankaya geldin.
Bir şey, dayı sana bir şey
Geldin
Bekle bekle
diyeyim mi?
sen.
geliyorum ben geliyorum geliyorum.
Bak sana o kadar net ve doğru info verdim ki. Dedim ki git biraz geriden.
Oğlum ben gördüm oğlum.
Bak beni
Gördüm
Çık çık
dinle.
oğlum. Ben
çık çık
Beni dinle dayı.
gördüm, gördüm, gördüm,
Dayıcım.
ağlamayın çıkın.
gördüm, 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 gördüm.
Dayıcım beni bir dinler misin? Dayıcım.
Çıkın çıkın
Hayır. Adam
Dayıcım beni bir dinler misin?
çıkın çıkın
sadece kafası görünüyor.
Dayıcım.
çıkın çıkın. Oyundan çıkın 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 çıkın.
Dayıcım, dayıcım, dayıcım beni bir dinler misin?
Ya ben adamı gördüm. Sen niye halen bana adamın yerini tarif etmeye çalışıyorsun?
Sen bak hele. Dinlesene. Aman abi. Hasara bak.
Tüh.